Merhabalar. Babyface kumaşımızda yenilenen renklerimizden gül kurusunun giydirmesini görmekteyiz. Ürünlerimiz dört bir tarafı lastikli olmak üzere sizlere gelmektedir. Görmekte olduğumuz gibi koltuklarınızın giydirmelerini ara kısımlarını sıkıştırarak uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere gönderdiğimiz aparatlar ile ara kısımlara sıkıştırma yapabilir, ufak dokunuşlarıyla kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Evcil hayvanlarımızın mobilyalarımıza zarar vermesi oldukça mümkün. Babyface kumaş bu durumları önlemek için dayanıklı kumaş türü arasına girmektedir. Bu durumda ailenin sevimli üyeleri için Babyface kumaşımız kullanıma uygundur. Satışta olan on iki adet rengimiz bulunmaktadır. Bunlar antrasit, vizon, gri, krem, kiremit, mint, pudra, petrol, zümrüt yeşili, hardal, gül kurusu ve haki. Renk seçenekleri olan yumuşak dokusu ve modern bir kumaşa sahip Babyface ile keyifli alışverişler diliyoruz.